Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı'nın kabulü. İstiklal Marşı'nın şairi olan Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul'da doğdu. Babası Felsefe Medresesi'nde öğretmendi. İlkokulun ardından ortaokula ve devamında Baytar Mektebi'ne gitti. Bugünkü adıyla veteriner olarak mezun oldu. Anadolu'da, Rumeli'de, Arnavutluk'ta, Arabistan'da görevler yaptı. Ayrıca Türkçe ve Edebiyat öğretmenliği yapmıştı. Bunların yanı sıra gazetelerde yazılar kaleme almıştı. Bu arada yazdığı şiirlerle toplumsal sorunları ele almış ve şiirlerinde genellikle yoksul, ezilmiş, çaresiz insanların yaşamını konu almıştı. Kurtuluş Savaşı öncesinde ve Kurtuluş Savaşı süresince özgürlüğü savunmuştur. Savaşan Türk askerine moral olması için İstiklal Marşı yazma yarışması düzenlenmiş ve Mehmet Akif bu yarışmaya katılarak birinci olmuştur. Meclis para ödülü vermek istese de Mehmet Akif ödülü almayıp Türk ordusuna başlamıştır. 12 Mart 1921'de ilk meclisimizde büyük bir beğeni ve coşkuyla kabul edilen İstiklal Marşımız bizim milli değerimizdir. Dinlerken ve söylerken gurur ve onur duyarız. Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ülkemizde ve dünyada barış içinde yaşamak dileğimizdir.
Hocam, ıslık çalayım mı? Islık çalayım mı? Islık, ıslık.
Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Bu marş çalınınca yüreklere bir